Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere din kültürü ve ahlak bilgisi dersinizin dördüncü ünitesi, yani sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyalım ünitesinin konu anlatımını ve konu özetini yapmaya çalışacağım. Böylelikle iyice bir tekrar etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Yazılıya doğru sizler için güzel bir hazırlık olur. Şimdi konuya başlamadan önce Peygamber Efendimizin doğduğu, dünyaya geldiği Arap Yarımadası'nın haritasına şöyle bir bakıyoruz. Efendimizin doğduğu Mekke şehri var. Daha sonra hicret ettiği Medine şehri ve bazı şehirleri görüyoruz. Ve yine konumuza geçmeden önce Peygamber Efendimizin ailesini, sülalesini e, buradaki şekilden bir tanı, tanıyalım. Daha sonra geçelim. E, bakın ortada Efendimiz'i görüyoruz. Ve Efendimizin baba ve annesi var. Abdullah babası ve annesi Amine var. E, peki nereden geliyordu? Dedesi yukarıda. Şuradan geliyordu. Kureyş kabilesinden, e, Haşimoğulları sülalesinden Abdülmuttalip dedesi ve burada sol ve sağ tarafta da Peygamber Efendimizin amca isimlerini görüyoruz. Çok önemli olan e, Ebu Talip var, amcası. Uzun yıllar yanında yaşadığı Peygamberimizin. Diğer amcası Haris, diğer amca Hamza, Zübeyir, Abbas ve Ebu Leheb'i görüyoruz. Yine Peygamber Efendimizin çocuklarına baktığımız zaman yedi çocuğu var. Ee, ilk önce kızlarını söyleyeceğiz, daha sonra oğullarını söyleyeceğiz. Ee, kızı Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma. Oğulları Kasım, Abdullah ve İbrahim olarak e, söylüyoruz ve bu şekilde de ailesini tanımış oluyoruz. Şimdi geçelim bilgilerimize. Peygamber Efendimizin doğduğu çevreyi ilk önce tanıyoruz. Ee, bir, birinci olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yüce Allah'ın insanlara doğruyu öğretmek için görevlendirdiği son peygamberdir. Yani peygamberimiz son peygamber, bir daha peygamber gelmeyecek. İlk peygamber biliyorsunuz Hazreti Adem, son peygamber bizim Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Adları, onların, peygamberlerin adlarının başına gelen H ve Z harflerinden oluşan kısaltma Hazreti diye şeklinde söyleniyor ve saygıdeğer anlamında anlam olarak kullanılıyor. Peygamber Efendimiz Arabistan'ın Mekke şehrinde doğmuştur. Az önce haritada da söylemiştik. Ve Peygamber Efendimiz doğduğunda dini yönden insanlar o, o toplulukta put denilen taşlara tapıyorlardı. Her kabilenin bir putu vardı. Ama Peygamber Efendimiz hiçbir zaman putlara tapmamıştır. Bunu söyleyelim. Sosyal yönden kabileler arasında sürekli savaş oluyordu. Kan davaları yüzünden can ve mal güvenliği kalmamıştı. Toplum özgürler ve köleler olarak ikiye ayrılmıştı. Kölelere hiç değer verilmiyordu. Eşya gibi alınıp satılıyorlardı. Toplumda güçsüzler eziliyordu. Kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmiyordu.
Ekonomik yönden ise insanların bir kısmı konar göçer, bir kısmı ise yerleşik hayat yaşıyorlardı. Konar göçer olanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Yerleşik olanlar ise ticaretle uğraşıyorlardı. Zaten Mekke şehri o dönemin çok büyük ticaret şehirlerinden birisiydi. Ticarette insanlar yalnız hile yapıyorlardı. Güçlü olanlar güçsüz olanların mallarını ellerinden alıyorlardı. Yağmacılık ve kapkaç vardı. Yani o zamanki toplum çok bozuk bir haldeydi Peygamber Efendimiz gelmeden önce. Şimdi sırada Peygamber Efendimizin aile büyüklerini bir kez daha tekrar ediyoruz. Efendimizin babasının adı Abdullah, annesinin adı Amine ve dedesinin adı Abdülmuttalip'tir. Ee, uzun yıllar yanında kaldığı amcasının adı Ebu Talip ve Peygamber Efendimizin bir de süt annesi vardır. Süt annesinin adı da Halime'dir. Şimdi doğumuna, çocukluk ve gençlik yıllarına şöyle bir göz atalım. Efendimiz yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinde Mekke'de dünyaya gelmiştir. Peygamber Efendimiz dünyaya geldikten sonra havası temiz ve serin olduğu için sağlıklı gelişsin ve sağlıklı büyümesi açısından köyde yaşayan kadınlardan yeni doğum yapmış olan Halime'ye verildi. Ona süt annelik yapsın diye. İki yıl ücret karşılığında anlaştılar. Fakat bu anlaşma böyle anlaştıkları halde Halime Peygamber Efendimiz'i çok sevdiği için ona iki yıl yerine dört yıl baktı. Peygamber Efendimiz altı yaşına geldiğinde annesini kaybetti. Sonra dedesi Abdülmuttalip'in yanına geldi. İki yıl kadar dedesinin yanında kaldıktan sonra Peygamber Efendimiz sekiz yaşındayken dedesi de vefat etti. Daha sonra amcası Ebu Talib'in yanında yaşamaya başladı. Amcasının yanındayken amca mesleği olan ticaret yapmayı öğrendi ve ticaretle uğraşmaya başladı. Hayatının sekiz yaşından yirmi beş yaşına kadar olan dönemini amcası Ebu Talib'in yanında geçirdi. Peygamber Efendimizin gençliği genellikle hep ticaretle geçmiştir. Ticaretteki dürüstlüğü ile herkes tarafından tanınırdı ve herkes onu bilirdi. Ticaretle uğraşan ve eşi öldüğü için dul kalan Hazreti Hatice annemiz ile önce ortak oldular. Ticaret, onun ticari işlerini yürüttü Peygamber Efendimiz. Daha sonra da Peygamberimiz yirmi beş yaşındayken Hazreti Hatice annemiz ile evlendiler. Şimdi burada bir resmimiz var temsili olarak, e, nasıl olduğunu göstermek için bir resmimiz var. Ders kitabınızda da bunu görebilirsiniz. Peygamber Efendimiz çocukluğunda amcasıyla ticaret yolculuklarına çıkmıştır diye bir yazı var. E işte bu şekilde ticaret yapılıyordu. Develerle kervanlar şeklinde e, çeşitli yerlere, çeşitli şehirlere ticaret yapmak için mallar götürülüyordu, satılıyordu. Peygamber Efendimiz de böyle kervanlarla ticarette uğraşıyordu.
Peki Peygamber Efendimizin çocukluk ve gençlik yıllarındaki erdemli davranışlarına şöyle bir göz atalım. E, Peygamber Efendimizin bir lakabı vardı. Ona Muhammedül Emin derlerdi. Neden? Şimdi açıklamalara bakıyoruz. Peygamberimiz tüm yaşamı boyunca erdemli davranışlarda bulunmuştur. Her dönem insanlara örnek olmuştur. Yani erdemli davranış demek mükemmel davranışlara sahip, herkese örnek olan, hiçbir zaman doğruluktan ayrılmamış, hiç yalan söylememiş. Çocukluğundan itibaren dürüstlüğü ve güvenilir, güvenilirliğiyle sayılıp sevildiği için peygamber olmadan önce de ona herkes, oradaki toplumdaki herkes Muhammedül Emin derdi. Ne demek bu? Güvenilir Muhammed olarak anılmıştır. Yani en güvenilir kişi olarak anılmıştır. Herkes ona güvenirdi. Peygamber Efendimiz bir de Hilfül Fudul diye bir topluluğa katılmıştır. Yani Erdemliler topluluğu. Şimdi buradaki açıklamalarda da bu var. Arap kabileleri arasında küçük anlaşmazlıklar bile kan davaları yüzünden uzun süren savaşlara dönüşebiliyordu. Yani bu toplum sürekli birbirleriyle kavga ediyormuş, yani savaşıyorlarmış. Bu anlaşmazlıklar nedeniyle toplumda huzur, can ve mal güvenliği kalmamış. Herkes huzursuz. Yani her şey kötü toplum e, Peygamber Efendimiz'den önce. Özellikle fakir ve kimsesiz insanlar büyük haksızlıklara uğruyor. Toplumdaki haksızlıklar karşısında bazı iyi ve dürüst Mekkeliler kendi aralarında bir birlik kuruyorlar. Ve bunun adını da Hilfül Fudul, yani e, Türkçesiyle Erdemliler Birliği diyorlar. Bu birlik kim olursa olsun haksızlık ve zulme uğrayan insanların yanında yer alacak ve onlara yardım edecek. Yani bu birliğe katılan kişiler haksızlığa uğrayan insanlara yardım edecekler. Hazreti Pey- Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu birliğe katıldı ve üzerine düşen görevleri e, hakkıyla yerine getirdi. Çünkü o her zaman haksızlıklara ve zulümlere razı olmayan bir zaten e, karaktere sahipti ve ona da çok uyuyordu zaten bu topluluk. Bu resimde de Peygamber Efendimizin e, mescidini görüyoruz. Peyga- Hazreti Peygamber'in mescidine Mescid-i Nebi, yani bu e, Mescid-i Nebi Medine'de bulunuyor. Peygamber yani Peygamber Mescidi deniyor. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin de kabri de bu mescidin içindedir. Şu gördüğümüz yeşil kubbenin altındadır Peygamber Efendimizin evi, mescidi ve kabri. Peygamber Efendimiz burada yaşamıştır. Bu resimde bunu görüyoruz ve Peygamber Efendimizin bu mescidine de Mescid-i Nebi diyoruz. Şimdi ünitemizde önemli bilgiler var. Size yazılınızda çıkabilecek, öğretmeninizin sorabileceği bilgiler var. Bunlardan birisi şirk. Şirk ne demek? Allah'a ortak koşmak.
Ondan başka varlıkları Tanrı kabul etmek ve onlara tapmak İslam dininde şirk olarak adlandırılır. Yani bir tek Allah yerine daha fazla işte e, varlıklara inanmak, sadece Allah'a inanmamak, ondan başka Allah'lar da olduğunu düşünmek, ona şirk deniyor. Ve bu çok büyük bir günahtır. İnsanı, Müslüman olan bir kişiyi dinden çıkarır. Yani şirk koşmak, Allah'a şirk koşmak çok büyük bir günahtır ve dinden çıkar insan. Çünkü tek bir Allah vardır. Biz bunu bu şekilde inanıyoruz. Ona şirk koşmak insanın büyük bir hatanın içine düşmesine neden olur. Allah'a ortak koşanlara Kur'an-ı Kerim'de müşrik adı verilir. İslam dinine göre bir Müslümanın şirkten uzak durması gerekir. Az önce söylemiştim. Şirk yasaktır. Ee, biz sadece tek bir Allah'a inanıyoruz. Allah'tan başka bizi yaratan bir varlık olmadığını biliyoruz. O yüzden ondan başka varlıklara da inanırsanız, eğer inanırsa insanlar şirk yapmış olurlar ve dediğim gibi dinden çıkarlar. Ünitemizde başka mevlid denen bir kavram var. Mevlid, Hazreti Peygamber'in doğumunu anlatmak için mevlid kavramı kullanılmaktadır. Mevlid, doğuma, doğum zamanı, doğum yeri, doğum yıldönümü gibi anlamlara gelir Türkçe olarak. Geçmişte Peygamberimizin doğum günü olan e, Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesi. Az önce söylemiştik ya, e, bu da e, diğer takvimle, ay takvimiyle Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesinde camiler kandillerle donatıldığı için bu geceye Mevlid Kandili denmiştir. Peki başka hangi kavramlar var ünitemizde? Vahiy var mesela. Yüce Allah'ın peygamberlerine gönderdiği her türlü bilgi ve mesaja ve bunların bildirilme işine vahiy denir. Biliyorsunuz vahiy meleği Cebrail aleyhisselamdır. Peygamberlere Allah'ın emir ve buyruklarını ulaştıran e, melek Cebrail aleyhisselam getirir ve bunun getirdiği e, bu mesaj ve buyruklara, emirlere de vahiy denir. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim yirmi üç yıllık bir süre içinde Allah'tan e, Peygamber Efendimiz'e ayet ayet, sure sure indirilen vahiylerden oluşmuştur. Haz-, e, Cebrail aleyhisselam getirmiştir Efendimiz'e ve yirmi üç yıl sürmüştür Kur'an, e, Kur'an-ı Kerim'imiz. İşte bunlar hep vahiydir. Bir de Ehli Beyt kavramı var ünitemizde. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ailesine ve akrabalarına Ehli Beyt. Ne demek Ehli Beyt? Ev halkı denir. Ancak Ehli Beyt kavramı özel olarak şu beş kişi için kullanılmaktadır. Kimdir bunlar? Peygamberimizin kendisi. Sonra sevgili kızı Hazreti Fatıma, damadı Hazreti Ali ve torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin için kullanılıyor Ehli Beyt kavramı. Müslümanlar Peygamber Efendimiz'i ve onun mübarek ailesini çok severler. Bizler de çok seviyoruz. Onları saygıyla anıyoruz ve kendimize her zaman örnek alıyoruz.
Muhakkak Peygamber Efendimiz'i örnek alıyoruz başta. Daha sonra onun e, ailesini ve yanındaki sahabi dediğimiz arkadaşlarının davranışlarını her zaman kendimize örnek ediniyoruz. Ve ünitemizde salli ve barik duaları var. Bunları da öğretmeniniz sorabilir. İlk önce okunuşlarına bakalım, sonra anlamlarına bakarız. Okunuşları şöyle. İki tane salli barik. E, birincisi salli Allahümme salli duası, diğeri de Allahümme barik duası diyoruz. İki tane duamız var. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik duası da o yukarıdakine benziyor. Bazı yerleri farklı. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Peki anlamları ne? Allah'ım Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve ailesine tıpkı Hazreti İbrahim'e ve ailesine salat ettiğin gibi salat et. Şüphesiz sen en çok övülen ve en yüce olansın. İkinci duamızın anlamı da şöyle. Allah'ım peygamberimizi ve ailesini tıpkı Hazreti İbrahim'i ve ailesini bereketli kıldığın gibi bereketli kıl. Şüphesiz sen en çok övülen ve en yüce olansın diyor. E, konumuz bu kadar sevgili öğrenciler. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.